Videoları beğenmeyi, kanalıma abone olmanızı, yorum yapmanızı, daha ileri gidiyorum demiştim ya, hatta paylaşmanızı rica edeceğim. Çok teşekkür ederim şimdiden. Bir aracı olan arkadaşlar için ben bunu çekmeye uygun gördüm. Daha önce böyle bir videom yoktu. Yani koldan bakın vitesi de yok, hiçbir şey yok burada. Sadece radyo kontrol var. Ama burası boş. Yani ne vites var burada. Otomatik bir araç ama ne de el freni var. Vitesleri, yani koldan vites denilen şu arkadaş. Vites bu. Mercedes'in manuellerinde de, bu A serilerinde falan manuellerinde de tabii yok, hayır buradan ama silecekleri burada değil. Silecekler bu tarafta. Yani manuellerde de silecek bu tarafta. Genelde genel anlamda silecek hep buradadır. Kafa karıştırır, o yüzden şunu yukarı atmaya çalışır. Yani giden bir arabada bunu yapmaya çalışırsanız problem çıkarabilir. Özellikle yeni kullanacaksanız böyle bu tip bir arabayı kesinlikle şunu bilin. Silecek sol tarafında, yani sinyal kolu üzerinde silecekleri. Şu gördüğünüz arkadaş silecekleri çalıştırıyor. Şöyle de görebilirsiniz. Bakın çeviriyorum. Çevirdikçe hızı artıyor. Yağmurun şiddetine göre. Bu 4 kademeli bir sileceği var bu arkadaşın. Yıkamak istediğinizde de şuna basarak tutuyorsunuz ucuna. Yıkıyor. Gerçi şu an yağmur yağıyor zaten. Şu arkadaş da geri silecekleri çalıştırıyor. Şöyle yukarı kaldırdığınızda bakın, biraz daha yukarı yaptığınızda evet. Buradan da kapatıyorsunuz. Sinyal yine sinyal aynı bu kol üzerinde ama silecek kolu, silecek de sinyal kolu üzerinde. Farkı bu. Ben vites için aslında açmıştım. Vites burada işaretleri var zaten. Şu gördüğünüz P modu için şu ucundaki şeye bastığınızda bakın orada da göreceksiniz zaten. Şu an N'de vites. Ben şöyle odaklayayım onu. Evet, N'de. Ucuna bastığınızda ben aynı anda hem bunu hem burayı gösteriyorum. Bastığınızda P'yi alır. Bunu demek istiyor. Şu an P'de. Geri almak istediğimizde parktayız. Önce boşa atıyoruz. Çok yumuşak dokunup sonra gerekirse biraz daha güç kullanıp, birazcık güç kullanıp R'yi alıyoruz. D'yi almak istediğimizde de kolu aşağıya doğru indirdiğimizde gördüğünüz gibi D'yi alacaktır. Ben boşa attım. Yumuşak dokundum. Yumuşak dokunmadığınız sürece boşa geçmiyor bu arada, söylediğim gibi. Yani aşağı ya da yukarı bakın, yumuşak dokunduğumda vites herhangi bir yere geçmiyor. Boş şu an. Ama sert yaptığımda R'ye yumuşak, sert yaptığımda D'ye geçiyor bu araç. Şurada gördüğünüz E var. Bu ekonomik mod. Şuradan değiştirebiliyorsunuz. Bakın ekonomi, spor ve manuel. Ben bunu her bastığımda izleyin. Bakın E spora döndü. Bir daha bastım, manuele döndü.
Tabii manuel mod oldu. Şuradaki F1 dediğimiz şu arkadaşlarla vitesi arttırabiliyoruz. Artı yazıyor zaten. Şu arkadaşla da sol elimizle vitesi küçültebiliyoruz. Bu manuel modu. Yani bu değişimi de şuradan sağlıyoruz.
Anladım.
Şimdi ben onu yine ekonomiye alacağım. Bir kere basacağım. Orada E çıkacak. Ekonomide şu an. Onun dışında şu arkadaşımız start stop. Buna bastım. Mesela araç her durduğunda normalde bu devredeyken start stop olacak. Her durduğumda aracın motoru stop ediyor. Şuradan sıfırı gösterir. Her freni bıraktığınızda tekrardan araç çalışır vaziyete geliyor. Start stop'unu buradan yapıyorsunuz. Bunlar dörtlüleri. Bunlar kliması aracın. Klima dediğim yani fan ve klima.
Ya.
Aracımızın farlarını buradan yakıyoruz, açıyoruz yani. Şu an otoda. Yani otoda kalabilir.
Evet, bence de kalsın.
Yani genelde tünele girdiğinizde kendi yakar. Alacakaranlık olmaya başladığında otomatikman farları kendi yakıyor. Bunu manuel açmak istiyorsanız sağ tarafta kalabilir. Bu da manuel bir şekilde. Yani belki gündüz, çünkü otomatikteyken gündüz yanmaz. Ben gündüz de yakmayı tercih ettiğim için gündüzleri ben kendim buraya alabilirim. Şuraya. Ben genelde dediğim gibi manuel açmayı tercih ediyorum.
Yok, otomatikte kalsın.
Otomatik değil. Sizinki otomatikte kalsın. İlk soruyu siz sormuştunuz. Ya bu arabanın el freni nerede?
Nerede?
Bakın zaten işareti var şu an. Bu araçların manuelinde de aynı ama bir ters bir mantığı var. Diğer araçların tamamında bakın. Çektiğinizde devreye girer, ittiğinizde devreden çıkar.
Hı hı.
Yani şuradadır. Şöyle kendinize doğru çektiğinizde devreye girer. Bastığınızda, bu elektronikten bahsediyorum, devreden çıkar bu arkadaş.
Doğru.
Ama bunda tam tersi. Bakın bunda çektiğinizde devreden çıkıyor. Çok enteresan. Çekeceğim. Bakın devreden çıktı.
Evet.
Bunu bilin diye söylüyorum. İttiğinizde de devreye girer. Şunu. Şu tam far anahtarının tam altında zaten. Buna bastığınızda da devreye girecektir ki girdi. Bakın çekiyorum. Devreden çıktı. Basıyorum. Devreye giriyor. Daha üst segmentlerde mesela C segmentlerinde de şöyle tam şurada, onu da bulamayanlar var. <laughs> Şey var, bunu bulamayanlar da var gibi. Tam şurada elimi koyduğum yerde aynen normal herhangi bir pedala basar gibi şuradan basıyorsunuz el freni dediğimiz şey. El freni değil, ayak aslında. Hareket ederken de hiç geri çekmenize gerek yok. Gaz pedalına dokunduğunuzda evet devreden çıkıyor.
Otomatik ben de
Sizin aracınızda da öyle. Ben şimdi bakın D'yi alayım. D'de şu an el freni devrede. Ben herhangi bir şekilde oraya dokunmayacağım. Bakın gaza dokunduğum anda bu arkadaş devreden çıkacak, çıktı.
Hı hı.
Sizin aracınızda da aynı. Ama bunun dediğim gibi el freni burada. Hemen anahtarın altında.
İttirmem gerekiyor.
Hı hı.
Ters.
Daha üst segment bir şey için de dediğim gibi tam şurada şöyle basıyorsunuz. Tam yanda şöyle basıyorsunuz. O el freni görevi görüyor.
Aslında el freninin asıl görevi şu: sabitleyici, duran bir arabayı ben artık işim bitti, attım boşa. Sonradan boşa attıktan sonra el frenimi manuel bir şekilde, bak yanılıyorum gördünüz mü? Basmam gerekiyor. Bastım. Devreye aldım. El frenini devreye aldıktan sonra aracımı kapattım. Bunlar zaten kesin sabitliyor. Sabitleyici bu. Bildiğimiz şu el freni gibi değil. Sabitlediğinden eminim. Vitesimi de P'ye atıyorum. Yani şuraya bastım, P'ye attım.
Hı hı.
Ardından da artık arabamdan inebilirim.
Anladım.
Olay bu. Sormak istediğiniz bir şey var mı aracınızla ilgili?
Şu an için de yok.
Tamamdır. Radyo kontrolleri demiştik zaten. Bunun dışında da cam ayar, işte bunlar sol ön kapı, sağ ön kapı.
Şeyleri falan, aynaların ayarlarını falan sonradan mı yapacağız çalışacağız?
Camları yani, evet camlar. Tabii. Yo, şimdi gösterebilirim. Şu arkadaş da şu camları mesela sizin dışınızda kullanacak olan, mesela burada kullanacak bir arkadaşı ya da arkada cam kenarında oturan arkadaşları, çocuk için aslında bu. Buna bastığınızda kilitliyor. Mesela şu an sizin dışınızda hiç kimse cam açıp kapatamaz. Şu an bunu kullandıktan sonra artık sadece sol ön ve sağ ön, genelde ebeveynlerin oturduğu yerdeki, mesela siz de açabiliyorsunuz.
Evet.
Ben buradan açıp kapatabiliyorum sizinkini, kendiminkini ve diğerlerini. Ama arkadaki arkadaşlar kullanamıyorlar. Yani camı açıp kapama işlemi artık bize. Şu arkadaşlar camları kilitleyebiliyoruz. Bu arkadaşlar da ayna ayarları. Sola bastığınızda sol ayna ve ardından da şu şekilde, şu an kontak çalışmadığı için şöyle yapalım. Yani elektrik gelsin araca. Mesela sol aynaya bastım. Bakın ışığı yandı burada. Artık şu alttaki yönlendirmelerle de yukarı, aşağı, sola veya sağ yapabiliyorum şu şekilde. Şunu da yönlendiriyorum. Burayı ayarladım diyelim. Sağ tarafa basıyorum. Bu da sağ ayna. Yine sağa, sola, yukarı, aşağı istediğimi yapabiliyorum şu şekilde.
Hı hı.
Ayna ayarlarını da buradan bu arkadaşla yapıyoruz. Bunlar da kapı kilitleri. Yani şuna bastığınızda, bindiğinizde bakın aracım kilitlendi. Buna bastığımda da kilit açılıyor. Evet, bindiniz. Bir süre sonra kendini kilitliyor bu tip araçlar ama siz bindiğiniz anda emniyetli hissetmek istiyorsanız hemen şuna basarsınız. Kapılarınız kilitlenir. Yani işin anlatılması gereken kısmı aslında en başta tabii.
Yüzeysel boyutu bu.
Ben şunun için aslında bu videoyu başlatmıştım ama diğerlerinde el freni falan da anlattık. Bunu nasıl yapacağız?
Geriye dönecek olursak parktaydı. Geri almak istediğimde yukarı doğru kaldırıyorum. Bakın direkt geriye geçti. İleri almak istediğimde direkt aşağıya alıyorum. Hani bastığımda ileriye, yani D moduna geçiyor. Ben bu arkadaşı boşa atmak istediğimde de buna çok hafif dokunuyorum mesela yukarı. Bakın boşta. Ha, gerideyken de boşa geçmek istediğimde çok hafif dokunuyorum. Sert dokunduğumda D'ye geçer. Yani boşa almak için yumuşak hareketler yapıyoruz yukarıya da aşağı. P'yi almak için de demiştik şu ucuna bastık. Bakın P'de aracımız, yani park modunda. Bu iş böyle. Şuradakileri de anlatmıştım. Ekonomi, manuel ya da spor modu. Şu arkadaş A yazan zaten şu an start stop devrede diyor. Bu da bunun için. Sormak istediğiniz bir şey yoksa ben de iyi dersler diliyorum.